Cennet bahçesini dünyadayken hazırlamış oldu. Dolayısıyla onun diktiği, yetiştirdiği ağaçlar ona o kadar rahmet okudular, o kadar mağfiret okudular, o kadar dua ettiler ki elbette ki o manevi hazinelerini doldurarak Cenab-ı Allah'ın huzur ilahisine ulaşmış olan kıymetli bir kul. Zaten 3 ayların içerisinde böyle bir vefat etmiş olmasının da hem de böyle sabah namazını kıldıktan sonra vefat etmiş olmasının da ayrı bir güzelliği ve özelliği var. Fakat bendeniz için işin önemli tarafı neresi? Orasını arz etmek istiyorum. Gençler bilmezler. Biz gençliğimizde ne kadar çok dost edinirsek o kadar kârlı çıkarız diye etrafımızdaki insanları aman kardeş yapalım, ıhvan yapalım, aman üstadımıza götürelim, camiye, cemaate götürelim, okullara götürelim, sohbet meclislerine götürelim. Elimizden geldiği kadar ne kadar insan elinden tutar, ne kadar insanı soframıza oturtur, ne kadar insanla öğrenir, öğretir, haşir neşir olursak o kadar büyük mutluluk ve kârlı oluruz diye düşünürdüm. Gençler de öyle düşünür herhalde, öyle tahmin ediyorum. Ama yaşlanınca öyle olmuyor. Her giden sizden bir parça götürüyor. Sizden evvel gidenlere o kadar içiniz yanıyor ki kendinizi her insan gittikçe yalnız hissediyorsunuz. Sanki dünyada sizin de dünyada tanıdığınız kimse kalmıyor. İnsan ahirete o kadar yöneliyor, o kadar hasretle, muhabbetle o tarafa doğru gidiyor ki, yani Cenab-ı Mevla ve Tekaddes Hazretlerinin dışında gönlünde, içinde başka bir şey olmuyor. Nitekim kainatın efendisinin de o kadar sevenleri olduğu halde kendisine teklif edildiğinde malum olduğu üzere Rabbisine kavuşmayı murad etti ve Refikül Ala'ya yükseldi. İşte Allah dostlarının, velilerin halleri, durumları böyledir. Ve onlar o mutluluğu, o güzelliği dünyadayken yaşarlar. Ölmeden evvel ölmenin, hesaba çekilmeden evvel hesaba çekilmenin, hesabı onlar hayatını yaşamışlar. Hani dünyadayken cennette müjdelenenler diyoruz ya, hakikaten cennetlik bir insanı görmek isterseniz şunlara bakın denildiği tipte bir hayat yaşayıp bu güzelliği içinde, ruhunda sindiren kardeşlerimizden biriydi. Elbette ki uzaktan yakından gelen her bir kardeşimizin merhumla ilgili hatıraları olabilir veya değişik şeyler olabilir. Ama mühim olan burada şudur. Her birimiz sonuç itibariyle ona kavuşacağız. Yani şöyle diyelim, Peygamber Efendimiz mezarlıklara selam verirken Esselamu aleyküm dâre kavmi müminine inna inşallah bikum lâhikun. Biz size kavuşacağız diyor. Onlar geri dünyaya gelmeyecekler ama biz onların yanında gideceğiz. Şimdi Ashab-ı Kehf'in burada da olması, hem cenazesinin burada kılınacak olması, hem de buraya defnedilecek olması, bu muhitin, bu memleketin insanı olmasının da ayrı bir güzelliği var. O da şudur, malum Ashab-ı Kehf'in yaşadığı dönemlerde ahiret inancı insanlarda ya çok zayıflamış ya da yok denecek hale gelmiş. O kadar ahireti inkar ediyorlar ve ahiretin lüzumsuz ve yersiz olduğunu söylüyorlar ki işte Cenab-ı Allah bu Ashab-ı Kehf'e öldükten sonra tekrar dirilmeyi bütün insanlara, aleme gösteriyor ve onların 300 küsur senelik kabir hayatlarından sonra tekrar dünyaya gelmeleriyle Kur'an-ı Kerim'de bunu da Cenab-ı Allah'ımız Kehf suresinde anlatıyor. Bize bu öğüt ve bu nasihatla vermiş oluyor. İşte böyle bir Kur'an'ı anlattığı, insanların da bulunduğu bir kabirlerin, bir mekanların yanında bulunması, onların mescitlerinde namazının kılınmış olması, cemaatimizin de toplanmış olmasının da ayrı bir bu anlamda güzelliği ve özelliği vardır. Merhum ve mağfur Hacı Asım Efendimiz Kuddise Sirruhu Hazretleri, şimdi başsağlığı sıra geldiği için söylüyorum. Babası merhum Şeyh Mustafa Efendi Hazretleri vefat ettiğinde gelen misafirlerine aynı şeyler söylemişler. Ya bir adam iyi bir yere gider, iyi bir makam, iyi bir mevki alır, mal mülk kazanır, şan şöhret kazanır, itibar kazanır, kredisi artar, derecesi, kıymeti artar. O insan vardığı yerde el üstünde tutulursa, başın sağ olsun, bak görüyor musun denir mi? O Allah'a gitti. Cenab-ı Allah benim babamı huzuruna aldı. Gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, insan akıl ve hayalinden geçmeyen şeyleri, o nimetleri ona lütfetti, hazırladı. Biiznillahü Teala, yani burada bir üzülme, ağlama, sızlama, vah vuh demek değil de bunun güzelliğine bakıp imrenip, ah ben de böyle ölebilsem, ben de böyle nimetlere nail olabilsem, ben de bu şerefe, bu itibara, bu değere erişebilsem, Allah yanında itibar olsa ve her gelen insanlar da buna şehadet etseler diye ifadelerde bulunmuş. Dolayısıyla biz de değerli Rifat kardeşimize ve geride bıraktıklarına taziyelerimizde bulunurken biiznillahü Teala eğer şahitliğimizin bir itibarı, bir değeri ve bir kıymeti varsa kardeşimizin böyle bir kendisini hazırlamış ve ahiret adamı olmuş, Cenab-ı Allah adamı olmuş kıymetli bir insan olarak görüyor, biliyor, tanıyor ve buna da şahitlik yapıyoruz. Tabii ki sevgili Peygamber Efendimiz bir konuşan hatip vardır, bir de susan hatip vardır diyor. Konuşan hatip biraz evvelki Müftü Bey gibi, bizim gibi böyle konuşanlar. Ama bir de susan hatip vardır ki işte şu gördüğünüz Tabutun içerisinde yatan, diyor ki bir insan o konuşan hatiplerden ders ve ibret alırsa ne güzel. Hadi alamadıysa onun son durağı, son ibret alma yeri tabutta yatan cenazedir, ölülerdir. Eğer o susan hatipten de örnek, öğüt almaz, nasihat almaz, ibret almaz, ders almazsa o adamı artık kendi haline bırakın. Onun ders alacağı, ibret alacağı başka bir şey kalmamış. Çünkü artık dünya hayatı için ölümden öte bir şey yok. Yani dünya hayatının son noktası ölümdür. İşte bu dersten dolayı da biz neler söyleyecek olursak olalım, asıl sözü söyleyen burada şu tabutta yatan kardeşimizdir. Cenab-ı Allah gani gani rahmet eylesin, makamını cennet eylesin. Yarın biz gelip de şimdi burada uğurladığımız gibi yarın da her birimiz oraya varırken bizi karşılayanlar arasında bulundursun. Sevgili Peygamber Efendimizin o sancağı şerifi altında böylece toplanmayı, cennetinde cem olmayı hepimize nasip ve müyesser eylesin. Sevgili Peygamberimizin, âlinin, ashabının, meşayih-i kiram hazaratının, cümle geçmişlerimizin ve hasreten merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Büyük bir kaybımız var. Fakat inşallah dostu dosta gönderiyor. Mevlamız yattığı yeri nur eylesin, makamını cennet etsin inşallah. Eskiden beri bize bir vasiyeti vardı Mustafa abimizin. Ben o vasiyetini söylemek istiyorum sadece. Ben dedi cenaze namazım kılınırken veya öldükten sonra oradaki bulunan insanlara sorun. Borcu alacaklı olan var mı? Bunu özellikle müteaddit defalar, çeşitli arkadaşlara da aynı şekilde devamlı söylüyor. Şimdi muhterem kardeşlerim ben soruyorum. Mustafa abiden alacağı olan var mı? Maddi olarak, manevi olarak ona ödemeye gücümüz yetmez. Onu inşallah Allah ile kendi arasında. Fakat maddi olarak bir alacağı olan var mı? Tekrar ediyorum. Borç olarak Mustafa abiden bir alacağı olan var mı? Eğer söyleyemiyorsa, burada yoksa, burada onun evlatları var. Allah razı olsun, onlara gelsinler, söylesinler. Mustafa abinin bize şu kadar borcu var desinler. İnşallah onlar da bu borcu ödemeye kefildirler. Bunun dışında tabii ki gönül hoşluğu çok güzel bir şey. O hakkını helal et dediğimiz zaman şöyle derdi.
Hakkım olduysa da helal olsun, olacaksa da helal olsun derdi. Yani ne hakkım varsa hepsi helal olsun derdi. Çünkü yarın Allah'ın huzuruna vardığımız zaman mahkeme-i kübrada böyle 3-5 hak için uğraşacak zamanım yok derdi yani. O bakımdan bu dünyadayken bütün haklarını böyle helal ederek gitti. Allah razı olsun. Allah rahmetine <clears throat> müyesser kılsın inşallah. Bizleri de rahmetiyle nimetlendirsin, zinetlendirsin. Şimdi eğer böyle bir borcu olan varsa tekrar dediğim gibi evlatlarına bunları söylesinler. Yoksa belki bunu İmam Efendi, efendim üstadımız namazı kıldırırken de belki soracak, hakkınızı helal ettiniz mi diye. O zaman ben şimdi sorayım. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Allah hepinizden razı olsun. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Şöyle az bir istirahat edelim inşallah. Biraz da az bir zamanda gelirler, hazırlanalım. Cenaze namazını kılalım inşallah. Efendim?
Fatiha. Evet, değerli cemaatimiz, böyle sık bir şekilde saf olalım. Düzenli bir şekilde inşallah. Cenaze namazı kılınacaktır. Hazır olalım. Geriye doğru değerli cemaatimiz. Ve daha geriye. Evet. Evet, lütfen biraz geriye. Şöyle bir iki adım geriye lütfen.
Siz de geriye, siz de bak. İleridesiniz siz de. Daha geriye, daha geriye. İmamın önündesiniz. İmamın önündesiniz, daha geriye.
Allah için salate, Resulullah için salavate, meyyit için duaya, her kişi niyetiyle uyun hazır olan İmam-ı Azize.
Tamam. Allahu Ekber. Allah Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Otur. Eğer bir cenazede 40 kişi bulunursa derler, Halik-i Lemyezel mağfurin zümresinden kılar. Cemaatin hem çokluğu nispetiyle hem de gönüllerdeki muhabbetiyle inşallah affımıza vesile olacak bir merasim olur. Aslında deniyor ki biz bir kardeşimizi kaybettik. Hayır, biz Mustafa Mehri'yi kazandık. Kitaplarımızda üç zümrenin şefaati vardır. Birisi peygamberlerin şefaati, ikincisi şühedanın şefaati, bir üçüncüsü de ulema-i kiramın şefaatidir. Biliyorsunuz kardeşin kardeşe de şefaati vardır. Allah için Estağfirullah, innemel müminûne ihve. İman yönüyle bizim kardeşimiz. Bununla birlikte İhsan Mektebi'nin müdavimi olması suretiyle de bizim kardeşimiz. Bu vesileyle şefaatlerine bu gibi insanların nail olacağımızı ümit ediyoruz. Hakikaten müminin dirisi ne kadar kıymetli ise ölüsü de o kadar kıymetlidir. Çünkü Nebi Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem irtihal edince Sıddık-ı Azam radıyallahu anh onun yüzünü açtı ve o mübarek gül yüzüne bakarak dedi ki, hayatın gibi mematın da güzel ya Resulallah dedi.
Biz kardeşlerimize, hoca kardeşlerimize şahitlik yapılması için hakkında iyi bir şehadette bulunulması için bir ifadede, bir arzda bulunulsun dedik. Gördük ki buna bile hacet yok. Hayırlı insanlara bastığı topraktan tutun, arşa kadar her şey onların hakkında hayır şehadetlikte bulunur. Çünkü Duhan suresinde فَمَا بَكَتْ عَلَيْهِمُ السَّمَاء Sadakallahul azim ila ahiril ayet. Onlara sema ağlamadı diye buyuruluyor. Hayırlı insanlar için buraya gelirken yağmurun çisenlediğini, yağmurun yağdığını gördük. Ehlullah'ın ifadesine göre hayırlı olan bir kimse için de semanın da ağladığı bildirilir. Dostlar olarak bizler nasıl şer'i ölçüler içerisinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın siz de mi ağlarsınız ya Resulallah deyince evlatları İbrahim için Aleyhisselam buyurdu ki bu şefkattir, bu merhamettir. Gönüllerimiz de ağladı, gözlerimiz de ağladı. Fakat tek tesellimiz bizim kaybetmeyişimiz, orada bir şefaatçimiz, orada bizi bir karşılayan kimse olarak düşündük. İnşallah hayırlı insanların dikkat ettiğimiz sürece Rabbi Zülcelal'imizin emirlerine, Habibinin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine, Allah'ın dostlarının, ulema-i kiram ve sulahanın emirlerine uyduğumuz sürece elbette ki yuhşerul mer'u me'a men ahabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir.